Hepinize merhaba. Ee, bana en çok sorulan sorulardan biri e, pufları nasıl birleştirdiğim, yani e, haroşa şeklinde mesela ördüğüm bir puf için nasıl birleştirme yaptım. Alt kısmı, yani örgü işlemi bittikten sonra alt kısmı boğduktan sonra kalan bir parça ip kesiyorum. Şöyle e, dikebileceğim, yani örerek birleştirmeyi sağlayacağım şekilde ip kesiyorum. Ve gördüğünüz gibi ben burada biraz ördüm. E, buradaki ilmeği son ilmeğiniz olarak e, görüyorum. Ve şuradaki değil de birbirine karşılıklı gelecek şekilde ilmekleri toplayarak örme işlemini yapıyorum. Şu kısımdan şuradan aldım ve ipimi buradan geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle çektim. Böyle birbirine karşılıklı geldi. Ve sonrasında bu şekilde geldikten sonra tekrar şuradan şöyle tığımı buradan geçirdim. Tekrar ipimi buradan alıyorum. Şöyle aldım. İsterseniz buradan şişten ilmeği çıkartıp şöyle alıp tekrar şu kısımdan tığımı geçiriyorum ve yan taraftaki ilmeğe bağlıyorum. Sonrasında şöyle çektiğimde gördüğünüz gibi ilmekler karşılıklı gelecek şekilde örülmüş oluyor. Hepinize kolaylıklar diliyorum.